Canlı canlı Aliağa Çağlar Kaptan'dan canlı canlı çipralar. Herkese rast gelsin.
Hadi bakalım.
Görelim Hatice abla.
Evet, aşağısı.
Hadi maşallah, güzel. Güzel. Güzel.
Salmadı geliyor.
Bıraktı mı? Hayır. Hop geldi oradan da.
Ne salıyor?
Hadi bakalım maşallah. Bir görelim abim. Bir görelim abim şöyle bir balığı. Hadi maşallah maşallah. Devam. Hadi bakalım.
Ne salması ya?
Hadi Özgür abi.
3 kiloluk çupra o. Vallahi ne biçim kafa atıyor bak.
Aynen aynen, fena kafalıyor abi.
Of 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 of.
Çok güzel geliyor Özgür abi. Hoppa.
Hoppa.
Hayda. Bir görelim abi, bir tanesi düştü.
O ne ya?
Maşallah maşallah.
Ekrem abinin hayrına bu bak.
Maşallah. 10 numara, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin herkese.
Özgür abim.
Eyvallah.
Yapıyorsun sen de bu sporu, hadi maşallah.
Eyvallah.
Bundan sonra sana Çipracı Özgür diyoruz.
Çağlar Kaptan'ın <laughs> estağfurullah. Çağlar Kaptan'ın teknesinden.
Maşallah.
Rast gelsin herkese.
Maşallah abim, bereketli olsun. Çok güzel.
Eyvallah.
Bugün özgürlük günü.
Evet.
Maşallah maşallah Özgür abim.
Herkese nasip olsun. Sağ ol kaptanım.
Hadi abim bereketli olsun.
Çağlarım benim.
Vallahi şov yapıyorsun abim be.
Eyvallah kardeşim.
Çok güzel abim.
Rast gelsin.
Eyvallah. Aynen geliyor.
Açsana biraz altına taktıracağım tekneyi.
Kamışı aç biraz aynen.
Çok güzel o.
Aynen güzel geliyor. Aynası nerede aynası? Geldi.
Geldi mi aynı?
Geldi hoppa. 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım maşallah. Bereketli olsun.
Bizim şansımız kendimize
Çok güzel. Çok güzel. Özgür abim.
Eyvallah.
Vallahi billahi bu gece var ya içinden geçiyorsun ha.
Kısmet.
Aynen bereketli olsun.
Sağ ol.
Geldi güzel ayna yaptı güzel. Hoppa çipra. Takoz hem de takoz.
Vay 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 vay.
Hadi maşallah abim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel çok güzel.
Hadi herkese rast gelsin.
Hadi bakalım süper.
Eyvallah.
Hava devam.
Abi.
Hadi bakalım Ekrem Baba. Güzel geliyor. Hoppa çipraya bak. Maşallah. Bir görelim abim.
Hadi rast gelsin.
Bir görelim şöyle Ekrem abim. Hadi bereketli olsun.
Maşallah baba.
Çipra şov. Hadi bakalım.
Hadi başla. Salma gözünü seveyim.
Özgür abim.
Salmaz salmaz. Oraya kadar geldi salmaz.
Bir görelim.
Alamıyor ki yukarı.
Abi alsana. Tut, tut abi.
Al onu içeri.
Abi tutsana. Ey maşallah.
Maşallah.
Eyvallah.
Daha o dipten geldi gördün mü?
Vallahi billahi şov şov.
Bu sefer dipten. Hadi rast gelsin herkese.
Aynen abim, helal olsun. Hadi maşallah.
Bereketli olsun.